Bir ev sadece bir yapı değildir. Anılarla dolu, hayatın her anında sıcaklığını hissettiğiniz bir yuvadır. Arya Homes, bu özel anlarınızı biriktireceğiniz yuvanız olarak tasarlandı. 27 bin metrekarelik yeşil alanın yanı başında doğayla iç içe bir yaşam sunan Arya Homes ile doğanın huzurunu hissedecek, sevdikleriniz ile sayısız anı biriktireceksiniz. Arya Homes sadece bir ev değil, bir yaşam tarzı. Burada her anınız özel ve her anınız unutulmaz olacak. Ailenizle birlikte anılarınızı biriktirdiğiniz ve bu anılarınızı her zaman hatırlayacağınız bir yuva. Arya Homes, anılarınızın yuvası. Siz de bu ayrıcalıklı yaşamın bir parçası olun.
Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
ISPARTA genelinde hava çok bulutlu, sabah saatlerine kadar kuzey ve doğu kesimlerinin aralıklı hafif kar yağışlı, gece ve sabah saatlerinde buzlanma ve don olayı bekleniyor. ISPARTA merkezde gündüz 3 derece, gece eksi 4 derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle: Aksu gündüz 1, gece eksi 6 derece. Atabey gündüz 3, gece eksi 4 derece. Eğirdir gündüz 3, gece eksi 4 derece. Gelendost gündüz 2, gece eksi 5 derece. Gönen gündüz 3, gece eksi 6 derece. Keçiborlu gündüz 3, gece eksi 4 derece. Senirkent gündüz 3, gece eksi 4 derece. Sütçüler gündüz 4, gece eksi 2 derece. Şarkikaraağaç gündüz 1, gece eksi 4 derece. Uluborlu gündüz 3, gece eksi 5 derece. Yalvaç gündüz 2, gece eksi 5 derece. Yenişarbademli gündüz 0, gece eksi 6 derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.